Bayramın birinci günü gece saatlerinde Karaağaç Bulvarı üzerinde bulunan bir tekel bayinde meydana gelen olayda iddiaya göre bir grup kendi aralarında tartışmaya başladı. Tekel bayinde çalışan ve sesleri duyarak dışarıya çıkan emekli polis memuru M D tartışmayı ayırmak için uyarıda bulundu. Bu esnada gençler kendi arasında ettiği kavgayı bırakıp tekel bayinin sahibi Sacit Kesel ve çalışanı M D ile tartışmaya başladı. Kısa sürede büyüyen olay esnasında ortalık adeta savaş alanına döndü. Öfkeli grup iki kişiyi dükkanın içinde ve dışında öldüresiye darp etti. Güvenlik kameralarına da yansıyan olayda on dokuz şüpheli gözaltına alındı, yedisi tutuklandı. Olay esnasında aldığı darbeler neticesinde tekel bayi sahibi Kesel'e kırk ikiye yakın dikiş atıldı. Kaburgalarında kırık olduğu öğrenilen emekli polis M D'nin ise hastanedeki tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Dükkanın içinde öldüresiye darp edilen büfeci Sacit Kesel hastanedeki tedavisinin ardından taburcu edildi. Evinde tedavisine devam edilen Kesel yaşadığı dehşeti anlattı.
Biz e, arkadaşımızla içeride otururken e, dışarıdan bir gürültüler gelmeye başladı. Arkadaş çıktı dışarıya, e, ne oluyor gençler, sakin olun falan derken e, işte dışarıda e, arkadaşımızı itmeye başladılar. Ben de e, çıktım sonra dışarıya. Beni içeri ittiler falan. Sonra ilk önce onu vurdular, yere falan düştü. Beni içeri aldılar. Beni itmeye başladılar. Sonra her gelen eline e, dükkandan şişeler e, ne varsa eline bulduklarını bize fırlatmaya başladılar. Sonra arkadaşım e, kanlar içinde geldi içeriye. Yine saldırmaya devam ettiler. Eline koliler, şişeler falan kafamıza fırlatmaya devam ettiler. O süreçte memur arkadaş e, doğal olarak e, müdahale etmeye çalıştı ama yine bir durmak bilmiyorlardı yani. Durmadan eline e, yüzlerce kişi dükkanımıza saldırıyor. Yani burada bizim iki kişinin yapması gereken hiçbir şey yoktu. Yani e, üzerimize çullandılar. Ellerine geçirdikleri şişelerle, kasalarla üzerimize fırlattılar. Dolu dolu e, bira kolilerini tepemizden aşağıya fırlattılar. En son e, köşeye sıkıştırdıklarında artık e, kafamda bir arkadaşım özellikle saymış. Yani kırk iki tane şişe kafama vurulmuş. Yani o anda e, yani benim yapmam gereken hiçbir şey yoktu. Sadece yerde yatıp yani ölümümü bekliyordum. Tabii yani bu e, süreç yaklaşık bir e, on on beş dakika falan sürdü. Ama bize yani yaşattıkları bir ömür gibiydi. Yani şu an yani gözlerim artık kararmıştı e, şişeleri kafama vurmalarından. Son anda e, yani polisler geldi ama polisler bile müdahale etmedi. Yani polisin yanında benim kafama en az on on beş tane daha şişe vuruldu. Orada artık e, canımızı veriyoruz dedik. Şu anda e, yüksek derecede ağrılarım var. Yani kafamda e, zımba olmayan hiçbir yer yok. E, söyledikleri hastaneden kırk iki civarında bir dikiş söz konusu. E, üç dakika içinde yüzlerce kişiyi toplamak mümkün mü sizce?
Tabii ki değil. Yani e, bir gelmiş e, sekiz on kişi, arkasından yüzlerce kişi geliyor. Yani bu planlanmış bir e, saldırıdan başka herhangi bir şey olamaz yani. Daha herhangi bir husumetliğimiz yok. Ne diyeyim? Bizim oradaki ticaretimizden rahatsız olan kişiler var demek ki. Yani biz e, ticaretimizi e, normal şartlarda e, düzenine uygun bir şekilde yapıyoruz. Ben yirmi beş yıldan beri ticaret yapan birisiyiz. Arkadaşımızın sağlık durumu e, o birazcık benimkinden daha farklı. İşte kaburga kırığı var. Kaburganın tabii ki e, akciğeri söndürmüş durumda. Doğal olarak da ona e, işte dışarıdan hava veriliyor. Yani süreç devam ediyor. Hastanede yatıyor kendisi. Yani o e, birini öldürmek için zaten sıkmadığı kameralardan görülmüştür. Havaya ateş edeyim, canımızı kurtaralım açısından kendisi e, ateş ediyor. Beylik silahı zaten kendisinin. Yani birini öldüreyim bir derdimiz yok. Onlar bizi direkt öldürmek için, yani yüzlerce şişe insanın kafasına vurmak ne demektir? Öldürmek istiyorum seni demektir. Ve yani bizim söyleyeceğimiz bir tek biz e, adalet e, hukuksal e, açıdan e, sonuna kadar biz bu şekilde devam etmek istiyoruz. Bizim e, biz ticaret insanıyız. Biz e, adalet arayacağız. Adalet yönünde devam edeceğiz sürecimizi. Kapatmayacağız biz dükkanımızı. Biz oradayız sonuna kadar.
Biz eşimle birlikte işletiyoruz zaten dükkanı. Ee, dönüşümlü olarak bir dükkana ben geçiyorum, bir dükkana o geçiyor. Ee, bir kadın işletmeci olarak o gün orada ben de bulunabilirdim. Hatta bazen dönemsel olarak iş yerlerime çocuklarımla gidiyorum. Yanlarımda, yanımda çocuklarım da olabilirdi. Umarım bir daha böyle bir olay, bizim yaşadığımız bu olay hiçbir esnaf arkadaşımızın başına gelmez. Biz gerçekten yaşanabilecek çok ağır bir, yani şu ana kadar herhalde görülen en ağır olaylardan bir tanesini yaşadık Sakarya'da. Umarım bizim bu sesimiz son olur ve bir daha böyle şeylere cesaret edemezler. Ben o anda diğer işletmemizdeydim. Zaten bayram akşamıydı o akşam, biliyorsunuz, bayramın birinci gecesi. Diğer işletmedeydim. Eşim aradı, e, dükkana gelebilir misin? Bir saldırıya uğradık dedi. E, kamera kayıtlarından ben de görebiliyorum dükkanımın içini. Yani arabaya nasıl bindim, o kamera kayıtlarını izleyerek oraya üç beş dakika içerisinde nasıl yetiştiğimi bilmiyorum. Zaten ben gittiğimde az önce dediğim gibi dükkanın önünde yaklaşık yüz elli tane polis, üç yüz tane de onlardan insan vardı. En az üç yüz tanelerdi yani. O Karaağaç Bulvarı'nın ortası tamamen sopalı insanlarla doluydu. Ee, ben öyle bir vahim tabloyu görünce eşimin oradan sağ çıkabileceğini düşünmedim zaten. Kaldı ki o esnada bunu da dile getirmek istiyorum. Yani ben bağırınırken beyefendinin bir tanesi de hala daha elinde sopa kaldırmış bana tehdit savuruyordu. Buranın savcısı da biziz, polisi de biziz, sen git eşini hastaneden topla diye. Yani böyle bir manzaraya şahit olup akıl sağlığımızı koruyabilmemiz bile çok çok zor. Yani eşimin yaşadığı, evet, fiziki çok ciddi bir darbesi var. Ama bunun bir de işin arka planında bundan sonrasında ruhsal bir darbesi de var ne yazık ki. Yani bu görüntüleri hafızamızdan nasıl silebileceğimizi Tabii ki süreç gösterecek. İçimize tek su serpebilecek şey en ağır cezayı almalarını talep etmek. Başka hiçbir şeyimiz yok. Adalete inanmak istiyorum. Orada beni kolluk kuvvetlerinin koruyacağına inanmak istiyorum. Korkup sinen insanlardan olmak istemiyorum. Bugün beni sindirirler, yarın bir başkasını sindirirler. Bu ülkede gençlerin umudunu yitirmemesi açısından ben devam etmek istiyorum ticaretime. Çünkü